Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldin. Bugün seninle matematik hakkında konuşacağız. Matematik netleri neden artmıyor olabilir? En çok yapılan hatalar nelerdir? Neler yaparsak matematik netlerimiz artar? Çok fazla sayıda öneride bulunacağım. Uzun bir video olacak. Başlayalım. İlk önerim, matematik çok fazla emek isteyen bir ders. Basit gibi duran bir öneri. Herkesin bildiği bir öneri gibi duruyor ama çoğu zaman atlanılan bir şey. Basit gibi duran şeyler daha çok atlanılan ve göz ardı edilen şeyler oluyor. Bu da basit ama çok önemli bir şey. Matematik emek isteyen bir ders. Matematik 1 saat 2 saat çalışmayla, azıcık bir çabayla hallolacak bir ders değil. Eğer matematiğe doğuştan bir yeteneğiniz yoksa, ekstra bir zekanız, başarınız yoksa matematiğe özel, yapmanız gereken şey çok basit. Matematiğe çok çalışacaksınız. Matematiğe çok fazla emek vereceksiniz. Diğer derslere 2 saat çalışıyorsanız toplam matematiğe sadece 2 saat çalışacaksınız. Edebiyat 2 saat çalışıyorum, 2 saat matematik çalışıyorum olmaz. 1 saat tarih çalışıyorsan, 2 saat edebiyat çalışıyorsan 4 saat matematik çalışacaksın. Şahsen benim geçen sene diğer bütün dersleri çalışma süremin toplamıyla matematik, geometri çalışma sürem eşitti. Çünkü matematik böyle bir ders. Fazla emek isteyen bir ders. Burada demek istediğim şey şu değil. Diğer derslere ağırlık vermeyin, diğer dersleri salın, matematiğe bütün ağırlığınızı verin değil. Tam tersi, diğer derslerden net arttırmak daha kolay olduğu için orada artırabileceğiniz olası netleri atlamamalısınız. Ama daha fazla saat çalışarak bu arttırdığınız saati matematiğe yüklemeniz, matematiğe daha fazla zaman vermeniz başarıya gidecek yolda en önemli silahınız olacak. Dediğim gibi matematik 1 saat 2 saat hafif çalışmayla hallolacak bir ders değil. Büyük emek isteyen bir ders. Çok fazla soru bankası çözmelisiniz. Çok fazla konu videosu izlemelisiniz. Kendiniz uğraşmalısınız. Denemeler çözmelisiniz. Ancak bu şekilde hallolur. İlk maddemiz matematiğe fazlaca emek vermekten, zaman ayırmaktan çekinme. İkinci maddemize geldiğimizde, ikinci maddemizde seviyene uygun kaynak çöz. Yine basit gibi durabilir ama çok kişinin atladığı bir madde. Ben çok denk geldim. Seviyesi ortalama bir seviye olmasına rağmen çok zor kaynaklarla uğraşıp o zor kaynaklarla vakit kaybedenlere. Zor kaynaklar çözülmeli. İnsan biraz kendi matematikte zorlamalı ama önce kendi seviyene uygun kaynakları çözüp konuyu sağlam bir şekilde anladıktan sonra zor kaynaklara geçmek gerekiyor. Daha konuyu iyice hazmedemeden direkt zor kaynaklarla boğuşmak size bir şey katmıyor. Tam tersi matematikten soğumanıza bile sebep olabilir. O yüzden illa zor kaynak çözeceğim takıntısında olmayın. Ve de matematikte şu da çok önemli bir şey. Matematikte temelinizin sağlam olması gerekiyor. Nasıl bir binayı inşa ediyorken temeli yeterince sağlam değilse, üzerine ne kadar sağlam da inşa etseniz bina yıkılıyor. Matematik de böyle. Matematikte temeliniz sağlam değilse üzerine ne yaparsanız yapın bina yıkılır. O yüzden önce bir temeli sağlamlaştırmak lazım. Denklem çözmek, eşitsizlik, üslü sayılar, köklü sayılar, bunlarda sular, seller gibi iyi olmanız gerekiyor. 3-4 işlemde zaten bir sorununuz olmaması gerekiyor. Bu temel şeyleri sağlam oturtturmadan üzerine inşa etmeye çalışırsak tökezleriz, binamız yıkılabilir. O yüzden bu temel şeyleri oturturken de ilk başlarda temel seviye kitaplardan, kolay seviye kitaplardan başlamaktan çekinmeyin. Zor kitap çözün ama temel seviye kitaplardan başlamanız gerekiyorsa temel seviye kitaplardan başlayın. Kolay kitap çözmek kötü bir şey değil. Bir de bunun tam tersi versiyonu da var. Orta seviyede örneğin öğrenci ama hep kolay seviye kitaplarla vakit kaybediyor.
Birazcık kendini zorlayacak sorularla denk geldi. Birazcık kendini zorlayacak bir kitap aldığında hemen demoralize oluyor. İki soru yapamıyor, bir soru yapamıyor, hemen demoralize olup özgüvenini kaybediyor. Bir soru yapamamak, iki soru yapamamak için özgüveninizi kaybettirmesin. Zaten yapamamanız gerekiyor ki bir şeyler öğrenin. Soruyu yapamayınca ve o sorunun doğrusunu öğrenince bir şeyler öğreniyorsunuz. O yüzden yapamadığınız soruların olduğu bir kitap size bir şeyler katacak. Bütün soruları yapmayı beklemeyin. Birazcık kendinizi zorlamanız da gerekiyor. Hani seviyenizin üstünde zorlukta kitap çözmeyin, evet. Seviyenizin hemen aynısı olan veya seviyenizin altında olan zorlukta kitaplar da çözmeyin. Birazcık zorlasın sizi kitaplar. Burada dengeyi iyi oturtmak gerekiyor diye düşünüyorum. Kitabın seviyesi gerçekten önemli. Üçüncü maddeye gelecek olursak, üçüncü maddemiz yapamadığın sorularla uğraş. Yapamadığın sorularla uğraşmak, yapamadığın sorularla savaşmak, cebelleşmek gerçekten matematikte başarı yolunda çok önemli. Matematikte bir soruyu yapamadın, uğraştıkça yeni çözüm yöntemleri öğreniyorsun. O soruyu o kadar uğraşmana rağmen yine çözemesen bile ondan sonraki sorularda sorulara nasıl yaklaşabileceğin hakkında kendi kendine bir yöntem bulmuş oluyorsun. Kendi yöntemlerini geliştirmiş oluyorsun. Yeni bir şey keşfetmiş oluyorsun. O soruya uğraşıyorken verdiğin emeği, o soruya uğraşıyorken çözdüğün yöntemleri başka sorularda kullanıyor oluyorsun. O yüzden matematikte sorularla uğraşmak, sorularla cebelleşmek, tekrar tekrar denemek bir şeyler katıyor. Bir soru yapamadığınız zaman hemen bir arkadaşınıza götürüp al bunu çöz demeyin ve hemen video çözüme başvurmayın. Önce bir kendiniz uğraşın, bir cebelleşin. Çıkmadı mı bir sonraki gün bir daha deneyin. Bir daha çıkmazsa soru çözümü izleyin. Sorularla uğraştığınız her an yeni bir şeyler öğreneceksiniz. Ayrıca çözemediğiniz soruların fotoğrafını çekin, onları biriktirin, ileride aynı sorulara tekrar bakın. İkinci bakışınızda artık ben öğrendim, yapabiliyorum diyorsanız soruyu bir kenara atın. Yine yapamadıysanız tam oturmamıştır o soruya, ileride bir daha bakın. Sınavda aynı soru çıkarsa o soru tipini çok iyi bir şekilde öğrenmiş olursunuz böylelikle. Dördüncü maddemiz yapamadığınız soruların çözümünü izlemek. Çoğu kişinin atladığı bir konu yine, soru bankasını çözüyor ama çözemediği soruların çözümünü izlemeden geçiyor. Yapabildiklerini yapıp yapamadıklarıyla uğraşmıyor veya deneme çözüyor. Denemede yapamadığı soruları analiz etmiyor. Arkadaşlar siz yapabildiğiniz sorular değil, yapamadığınız sorular geliştirecek. Bu soruları izlediğinizde, çözümünü öğrendiğinizde hem hocanın bakış açısını öğrenmiş oluyorsunuz, soruya nasıl yaklaşıyor, ben bu sorulara nasıl yaklaşabilirim, hem de o soru tipinin aynısı bir daha çıkarsa tekrar yanlış yapma ihtimalinizi minimize etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden yapamadığınız soruların çözümünü izlemeyi atlamayın. Çözüm izliyorken de önce bir çözümü izleyin, kendinizi anlayın, sonra kitaba kendiniz çözün. Çözümü direkt alıp videodan bakıp kendiniz kitaba geçirmeyin. Bu da yanlış bir yöntem. Kendiniz anlayıp kavrayıp kendiniz tekrar çözün. Yine bir diğer maddemiz soru çözümü izlemek. Çözemediğiniz sorunun çözümünü izlemekten ziyade ayrı bir soru çözüm videosu izlemek de çok önemli. Ben kendi senemde çokça yararlanıyordum. Eyüp Bey'den daha çok ilerliyordum burada. Bu soru çözümleri izlediğim zaman hem o soru tipleri nasıl çözeceğini öğreniyordum, hem de hoca soruya nasıl yaklaşıyor, nasıl bir bakış açısıyla soruya bakıyor, bunu zihnime kazımaya çalışıyordum, bunu anlamaya çalışıyordum. Böylelikle sadece o soruyu öğrenmiş olmuyordum. Soru çözüm tipi öğrenmiş oluyordum ve çok farklı sorularda da o soru çözüm tekniklerini, o soruya yaklaşma tarzını kullanarak o soruları çözebiliyordum. Bu yüzden her açıdan soru çözüm çok fazla geliştiren bir şey. Matematikte sıklıkla yararlanabileceğimiz bir şey.
Soru çözüm kanallarıyla ilgili de kısa bir shorts videosu çekmiştim. Ona da kanaldan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz deneme çözmek. Deneme çözmek özellikle TYT matematikte çok çok önemli. Çünkü TYT bir süre sınavı. Adı üstünde temel yeterlilik testi sana çok zor, çok çözülemez sorular sormuyor. Sadece çözdüğü sorular hızlı bir şekilde çözülmesi gereken sorular. Sorduğu sorular az zamanda çok fazla soru çözmeni gerektiren, hızlı olmanı gerektiren sorular. Senin bilip bilmemenden ziyade senin hızını ölçüyor ve en fazla hızını ölçtüğü derslerden biri de matematik. TYT matematikte hızlı olmanın yolu da çok fazla deneme çözüp pratiğe bağlamak. Soruyu gördüğün zaman direkt işleme geçmen lazım. Soruyu gördüğün zaman direkt o soru tipi kafanda şekillenmeli. Ne yapman gerektiğini zaten biliyor olman lazım. Hızlı bir şekilde işlemini yapıp cevaba ulaşman lazım. Uzun uzun ben bu soruyu nasıl çözeceğim diye düşündüğün zaman çok fazla vakit kaybedersin ve istenen sürede bütün soruları yetiştiremezsin. Ne yazık ki sistem böyle. Bizden uzun uzun düşünmemizi değil, pratiğe bağlayıp direkt cevaba ulaşmamızı istiyor. Bu yüzden deneme çözmek çok önemli. TYT matematik eşittir deneme, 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 deneme. Pratiğe bağlamanız gerekiyor, hızlanmanız gerekiyor. Hızlanmanız için çok fazla branş denemesi çözmelisiniz. Branş denemesinin yanında genel denemede çözmelisiniz. Seviyenize göre haftada bir, haftada iki, iki haftada bir olabilir. Genel denemeler ve branş denemeleriyle hızlanmanız, pratiğe bağlamanız gerekiyor. Bir sonraki maddemiz yine bununla paralel. Soru bankası çözüyorken de süre tutabilirsiniz. Eğer süre sorunu yaşıyorsanız, benim gibi süre sorunu yaşıyorsanız, bana şahsen verseydiler TYT matematiği süre sınırı yok deseler de 40'ta 40 yapardım. Yine verseydiler ama şu ankine göre daha geniş bir süre verseydiler 37-38 net yapardım. Ama dar bir süre verdikleri için ve ben de yeterince bu süre sorununa baş etmediğim için 33 soruyu yetiştirebildim. 3 tanesini işaretlemeyi unutmuşum, hop diye bir talihsizlik yaşadım ve 30 net yaptım. Normalde 40 net yapacak potansiyelim belki vardı ama yetişmediği için 30 net yaptım. O yüzden süre önemli. Süreyi hızlandırmak için deneme çözmek önemli. Denemenin haricinde soru bankası çözüyorken de süre tutabilirsiniz. Soru bankasından bir test bile çözüyorsanız onu bile süre tutarak çözün. Kendinizi zorladıkça, daha hızlı çözmek için zorladıkça zorladıkça gittikçe hızlandığınız ve bu süre sorununuzun gittikçe azaldığını ve bir gün hiç kalmadığını göreceksiniz. Bu yüzden süre tutarak ilerleyin. Bir sonraki maddemiz geometri. Matematiği sadece matematik olarak düşünemeyiz. Matematik ve geometri bir bütün. Geometriyi de ihmal etmemeliyiz. Eğer geometri çalışmazsan sen matematikte 30 soru üzerinden değerlendirilirsin. Eğer matematik iyi olan bir öğrenciysen 30 soruda gidersin 27 neti yaparsın. Ama baktığın zaman 40 soruda 27 net yapmak yetmeyebilir. Yani hedefi yüksek biri ise matematiğin mükemmel bile olmasına rağmen geometri boş olduğu için en fazla 27 net yaparsın, en fazla 28 net yaparsın, daha üstüne çıkamazsın. Çünkü geometrin yok. Matematik ve geometri bir bütün. Matematiği iyi çalışın ama geometriyi de ihmal etmeyin. Ve eğer geometride sağlam temeliniz yoksa geometri de uzun zaman isteyen bir ders. Son aylara sakın ha bırakayım demeyin. Erkenden başlayın. Erkenden üçgenlerinizi önce sağlam oturtun sıkıntınız varsa, sonra dörtgenler, çember diye baştan sona doğru gidin.
Ve dediğim gibi hızlı olmaya çalışın. Son aylara bırakmayın geometride. Ve bir diğer son maddemiz ise özgüven. Bence bu maddeler arasında çok çalışmaktan sonraki en önemli ikinci madde özgüven. Matematikte özgüven sizin sorulara yaklaşım tarzınızı, soruları çözüp çözemeyeceğinizi bile belirliyor. Çoğu kişi matematiğe baştan özgüvensiz yaklaşıyor. Ben zaten matematik yapamıyorum, ben zaten matematik beceremiyorum, matematik zor bir ders, matematik bana göre değil, matematiği asla yapamayacağım. Böyle baktığınız zaman zaten çözemezsiniz. Ama ben matematiği yapacağım arkadaş. Elin oğlu Mehmet, komşunun kızı Ayşe yapıyorsa ben de matematiği yaparım. Yapamamam için bir sebep yok dediğiniz zaman bir kere soruya yaklaşım biçiminiz değişiyor. Normalde soruyu ben zaten yapamayacağım diye başladığınız zaman soruyu yapma ihtimaliniz %10. Ama aynı soruya ben özgüvenle yaklaştığım zaman soru aynı olmasına rağmen bu ihtimal %40'a çıkıyor, %50'ye çıkıyor. Çünkü matematik Türkçe gibi, sosyal gibi sözel bir ders değil. Sözel bir derste okursun, cevabı biliyorsan işaretlersin, bilmiyorsan geçersin. Ama matematikte soruyu okuduktan sonra direkt cevap hiçbir zaman zihninde belirmez. Önce bir düşünmen, o problemi zihninde çözmen lazım. Tabii ki çok fazla düşünmeye, pratiğe de bağlayacağız dediğim gibi. Bir zihninde önce soruyu düşünüp çözmen, sonrasında işleme geçmen, işlemi çözüp cevaba ulaşman lazım. Soruyu nasıl çözeceğin yöntemini bulmak için öncelikle kendine güveniyor ve o soruya o şekilde yaklaşıyor olman gerekiyor. Ben bu soruyu çözeceğim diye yaklaştığın zaman farklı yöntemler zihninde beliriyor. Şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim, uğraşıyorsun, deniyorsun ve bir yöntem buluyorsun. Ama ben zaten yapamayacağım dediğin zaman soruya ön yargılı yaklaşınca o soru çoğu zaman sana gerçek yüzünü göstermiyor. Çoğu zaman cevap sana yüzünü göstermiyor. Bu yüzden özgüvenli yaklaşmak, ben bu soruyu çözeceğim, ben bu matematiği halledeceğim diye yaklaşmak sandığınızdan, ciddi samimi söylüyorum, sandığınızdan gerçekten çok daha mühim bir konu. Kendinize güvenin. Kendinize güvenmek için bir şeye ihtiyacınız yok. Öylece ben kendime güveneceğim arkadaş deyip şu an güvenmeye başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olup beğenirseniz, destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.